Önümüzdeki hafta zaten eşitlik olduğu için bir kez daha dokunmazlık oyunlarını oynayacaksınız. Ve sonra arkadaşlar bizi buluşturacak. Çekim dışında bir şey konuşmamız lazım. Buluşacağız.
Tamam.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve kamplarınızı uğurluyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.
Abi bak bir şey söyleyeyim. Kızlara iyi bak çocuklar.
Rahat ol.
Vallahi iki tane aynen Sercan. Gözünü seveyim.
Rahat ol bizde.
Allah'ın adını veriyorum. Şunun şurasında bir ay mı 1,5 ay mı işte. Ay devam et.
Dün sana dedim çıkar o şeyi ya.
Ya bu çıkar çıkar diyordu. Uğursuz esna ki ben şey.
Abi onu takması değil zaten.
Biliyorum.
Onu ağzına sürekli andı. Sürekli söylüyor böyle bunu takarsan bunu anma işte 50 kere andın.
Gördük abi.
Başına da geldi.
Ama Sercan'ın örnekleri vardı ya hani takanlar hep şey diyordu.
Bir de darbeden olduğu için de uyuz oluyorum şu an biliyor musun? Ben de hani
Abi, abi.
Abi çok uyuz oluyorum yani, anlatamam yani.
orada girme işte değil mi? Oradaki ayağını çek.
Top 500 metre ileride, girme yani.
Bir de evet girme orada girme öyle.
Girme. Ersin abinin önünde top, girme yani. Barış'ın faulü yüzünden gitti buradan. Yani ben de futbol oynamayı bilmiyorum ama kimseye en ufak bir faulüm yok. Sadece elle bir top aldım ve ufak tefek bedenimi kullandım. Omuz atma falan futbolun içinde olan şeyler. Basket oynadık. Onların profesyonel olduğu bir alandı. Kendisine dokunulduğu zaman a u diye kendini yere atmasını biliyor ve biz kimseyi sakatlayacak bir şekilde topa hamle yapmadık. Kimseyi incitecek şekilde kazanma hırsımızı ortaya koymadık.
Berkan Barış arayı kapatabilecek mi? Barış! Barış! Ersin kademede. Faul.
Yarısı vardı orada.
Anam. Ersin abi. Topu diye yapan geçti abi. Tamam bir şeyse ben şu an bassam daha iyi değil mi? Aynen.
Bas bas bas. Kan aksın bas.
Ben bunu çok yanlış buluyorum gerçekten. Bu yaptığı hareketi karşısında 40-43 yaşında bir adama karşı yaptığı bu hareketi yani kendime yediremiyorum.